Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Evet, zamansız zamana aldım niyetimi. Sevgili akrepler, beni ne zaman izlerseniz bu fal o zamanla uyumlanacak. Sizlerden istediğim niyetinizi tutun, dileğinizi tutun. Şu an sorularınızı sorabilirsiniz. İçinizden tekrar edebilirsiniz. Sorularınıza cevaplar bulacaksınız bu açılımda. O yüzden beni dinlemeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama öncelikle hatırlatmak istiyorum. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Kanalımızın ismiyle aynı. Bana oradan ulaşabiliyorsunuz sevgili dostlarım. Evet, hemen şöyle fincanımı açarak başlıyorum. Sevgili Akrep Burcu dostlarım için. Sizler de bakın arkadaşlar fincanınızın içine şimdi. Şimdi sevgili akrepler, yani öyle bir şey yaşamışsınız ki yakın dönemde öyle bir şey tecrübe etmişsiniz ki, ya bazılarınız diyorsunuz ki hani keşke böyle bir şey yaşamasaydım, hiç tecrübe etmeseydim. Bazılarınız da şöyle bakıyorsunuz, evet belki benim için kötü bir deneyimdi ama en azından öğrettiği şeyler de oldu. Bazı dersler aldım diyen Akrep Burcu dostlarım da var. Bir sayfa kapanıyor. Yani bir şey değişiyor hayatınızda. Bir sayfayı kapatıyorsunuz, öyle söyleyeyim mecazen arkadaşlar. Bir dönem daha içinize kapanık olabilirsiniz ama. Yani bu dönem belki de onu yaşıyorsunuz. Biraz daha içe dönüksünüz. İçinize kapanık demeyeyim de. Yani duygularınızı içinizde yaşıyorsunuz. Pek söylemiyorsunuz. Pek dışa vurmak istemiyorsunuz. Belki bazılarınız bir şeyler gizliyor olabilirsiniz. Sırlarınız olabilir. Düşündükleriniz olabilir. Kimseye söylemediğiniz dilekleriniz, kimseye söylemek istemediğiniz düşünceleriniz olabilir. Bunları daha çok böyle içinizde tuttuğunuzu görüyorum. Ama hayatınızın her anına da yansıtmak da istiyorsunuz aslında duygularınızı. Bir dönem böyle içe dönük olsanız da bir dönem sonra birazcık daha dışa dönük olacaksınız. Zaten şöyle bir enerji saçıyorsunuz etrafa. Gerçekten güzel bir enerjiniz var. Hani arkadaşlıklarınız, dostluklarınız arasında aranan kişi olabilirsiniz. İşte sizsiz olmuyordur. İşte arkadaş ortamlarınızda hep bekleniyorsunuzdur. Ya da aileniz içerisinde öyle olabilir. Sizin enerjiniz her zaman böyle birilerine iyi geliyor olabilir. O yüzden hani bu içe dönük döneminiz bitecek ve birazcık daha dışa dönük olacaksınız ve çevrenizdeki insanlarla aynı şekilde iletişimlerinizi de sürdüreceksiniz sevgili akrepler.
Şimdi arkadaşlar, böyle bir şeyleri bilmek, öğrenmek, bir eğitim almak, mesleki anlamda kendinizi yetiştirmek istiyorsanız bunları ertelemeyi bırakıyorsunuz artık ve bununla ilgili bir süreci başlatıyorsunuz hayatınızda. Daha çok bilmek istiyorsunuz, başarmak istiyorsunuz. Mesleğinizle ilgili örnek veriyorum. Yani diyorsunuz ki ben bu meslekte, bu işte hani en iyisi olmalıyım. Ne yapılması gerekiyor bunun için? Mesela bunun için eğitim almak gerekiyorsa eğitim alacaksınız. Ya da işte başka bir şey yapacaksınız. Yani kendinizi geliştirmek amacınız, hedefiniz olacak. Başaracaksınız. Bu ara belki sizden yaşça büyük insanlardan ya da yaşça büyük olmayabilir ama gerçekten işte onun düşüncelerine çok güveniyorsunuzdur. Birilerini böyle dinliyor olabilirsiniz. Yönlenmek amacıyla değil de hani arkadaşlar iyi şeyler duymaya ihtiyacınız var. Birazcık da böyle nasıl söylesem bilgili, bilen birilerini dinlemeye, belki de duymaya ihtiyacınız var. Birilerinin böyle karşısına geçip bir şeyleri duymak, bilmek istiyorsunuz. Belki bildiğiniz şeyleri bile şöyle gerçekten oturup konuşabileceğiniz birilerini istiyorsunuz etrafınızda. Evet, daha çok böyle bilginin öne çıktığı, hani ya böyle kendinizi geliştirmek, yetiştirmek ya da işte bilgilerinizi paylaşmak istediğiniz bir dönemdesiniz sevgili arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Biraz böyle eğer çalışıyorsanız işinizle ilgili olabilir. Ya da yaşadığınız yerle ilgili olabilir. Yani daha çok arkadaşlar böyle olaylara karşı soğukkanlı durmayı tercih edeceksiniz. Biraz tartışma, kavga, gerginlik tarzı bir şeyler mi var? Yani çok önemli şeyler demiyorum ama böyle gergin bir ortamda bile olmak istemeyeceksiniz. Gözlerinizi kapatmışsınız, kulağınızı kapatmışsınız, duymak istemiyorum diyorsunuz. Bazı böyle gerginlikleri falan hani şahit bile olmak istemiyorum diyen akrep burcu dostlarım var. Her zaman daha mantıklı hareket etmek isteyeceksiniz ve kendinizden emin adımlarla ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Maddi maneviye gideceksiniz. Maddi olarak özellikle sonucunu merak ettiğiniz bir şey var gibi. Yani belki bir mahkeme sonucu maddi anlamda ya da bir tazminat işte bekliyorsunuz. Bununla ilgili bir sonuç. Maddi bir konuyla ilgili haber. Bir şey gelecek yani, böyle bir haber var. Merak ettiğiniz bir konu sonuçlanacak, cevap bulacak sevgili dostlarım. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Akrep Burcu dostlarım.
Yani kime güvendiyseniz güveninizi yıkmış, kime güvendiyseniz kırmış. Şöyle bakıyorum da çok fazla güven kırıklığı, hayal kırıklığı gördüm. Bazılarınız için çoğunlukla yalnızlığı tercih ediyorsunuz gibi gördüm ama yalnız kalmak istediğiniz zamanlarda, belki de aşk hayatınızla ilgili hiçbir şey istemediğiniz zamanlarda hayatınızda bir değişim olabilir. Yani tam böyle yalnızlığı kabul edebilirsiniz. Bazılarınız için söylüyorum. Ve o anda hayatınızın insanıyla karşılaşabilirsiniz. Yani böyle vazgeçtikten sonra bir şeylerin olması gibi arkadaşlar adeta. Burada biriyle el elesiniz. Yani tam orada çıkmış ve bu kişiyle siz önce çok bir arada olmak istemişsiniz. Sonra da o. Önce sizde olmuş duygular, ondan sonra onda olmuş. Ve yan yanasınız. El elesiniz arkadaşlar. Yalnız karşı tarafın arkasında biri var. Yani üçüncü kişi, üçüncü şahıs olarak da yorumlanabilir. Veya sizin durumunuzu, birlikteliğinizi çekemeyen, kıskanan biri de olabilir. Ama karşı tarafın arkasında duruyor tam. Ardında duruyor ki onun etrafından biri olduğuna işaret eder. Ama siz bayağı el ele sıkı sıkıya tutuyorsunuz birbirinizi. Yani bu kişi sizi ayırmak istese de ayıramaz. Belki etkiler ama ayıramaz arkadaşlar. Öyle görünüyor. Birilerine iyilikler yapacaksınız. Güzel böyle iyi şeyler yapacaksınız. Dualar alacaksınız. Yani bu ara hiç böyle zamanınızı da aslında boşa geçirmek istemiyorsunuz. Güzel şeylerle uğraşacaksınız. Güzel şeyler yapacaksınız sevgili akrepler. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.